Merhaba, ben Erol. Bu videoda sizlerle birlikte eSIM'e geçiş yaparken yurt dışı telefonlar için hızlı bir şekilde geçiş yapacağız. Yani gidip bayiye eSIM almadan bunu hızlı bir şekilde halledip telefonu yüz yirmi gün fazladan kullanabileceğiz. Peki bunu nasıl yapacağız? Bildiğiniz gibi iPhone modellerde iki tane I M E I bulunur. Bu I M E I'lerden bir tanesini fiziksel sim kullanır. Fakat ikinci I M E I sadece eSIM olarak kullanabiliyoruz. Biz burada iki I M E I'nin yerini değiştireceğiz ve fiziksel SIM'de ikinci I M E I'yi kullanmaya çalışacağız. Bunun için bu videoyu ayrıntılı bir şekilde izlemeniz gerekiyor. Yapacağınız şey ise sadece I M E I'lerin yerini değiştirilmesi. Bunun dışında ayrıntılı şekilde izlerseniz bir sorun olmayacaktır. Yıl içerisinde yüz yirmi, yüz yirmi gün olacak şekilde iki yüz kırk gün kullanabileceksiniz ve promosyon kodunu kesinlikle kullanmanız gerekiyor. Bunu da zaten uygulamayı tanıtırken vereceğim. Çünkü ileriki zamanlarda ücretsiz yine bu uygulamayı tekrar yapabilmek için. Bunun dışında bunu şu an aktif edersiniz. Yılbaşından sonra kullandığınız I M E I'nin süresi yenilenecek ve toplamda aynı I M E I'de bu aydan itibaren toplamda sekiz ay kullanabileceksiniz. Ondan sonra tekrardan fiziksel SIM'i çıkartıp devam edebilirsiniz dört ay kullanmaya. Yani toplamda bu aydan itibaren on iki ay kullanabileceksiniz. Şimdi gelin nasıl yapıldığını hızlı bir şekilde sizlere anlatayım. Öncelikle Play Store'a gidiyoruz. Play Store'da karşımıza çıkan bir uygulama var. Red Tigo. Red Tigo uygulamasını açıyoruz. Uygulamayı açtıktan sonra biz burada gördüğünüz gibi birçok eSIM'i görebiliyoruz. Bizim için en uygun olan sim Asya kısmı. Asya kısmına gidiyoruz ve burada yüz megabaytlık günlük olarak bir paket var. Bunu satın alıyoruz. Sadece bir buçuk dolar, bu da ortalama olarak kırk T L'ye tekabül ediyor. Ama şunu söyleyeyim, kırk T L verdikten sonra gerçekten rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ayrıca isterseniz de promosyon kodumla birlikte üç dolar alabiliyorsunuz. üç dolarla da birlikte gelecek sene bu işlemi tekrardan yapmak istediğiniz zaman üç doları kullanabiliyorsunuz. Fakat para yatırmadan ilk üç doları kullanamıyorsunuz. Para yatırdıktan sonra kullanabilirsiniz. Referans kodum burada ve aşağı tarafta yazıyor. Oradan kullanabilirsiniz ve üç dolar direkt hesabınıza tanımlanacaktır. Bunun dışında bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü ileriki zamanlarda yani tekrardan bu işlemi yapmak istediğiniz zaman bu video işinize kesinlikle lazım olacak. Ben şimdi buradan hemen bu bir günlük ve yüz megabaytlık paketi satın alıyorum. Satın aldıktan sonra sizlerin yanına birazdan geleceğim. Şimdi eSIM satın aldıktan sonra da SIM kartınız varsa içinde kesinlikle çıkartın bak. Kesinlikle burada eSIM'i kesinlikle çıkartıyorsunuz. Bunun dışında buradan aktive eSIM diyor. Buna tıklayacağız. Nasıl yapacağımızı şimdi göstereceğim. Ama dediğim gibi fiziksel SIM'i çıkartmazsanız I M E I'ler yer değiştirmeyecektir. Burada birinci I M E I alacak ve birinci I M E I aldıktan sonra tekrardan fiziksel SIM kart takacağız ve tekrar fiziksel SIM'i takacağız. Ardından eSIM'i kaldıracağız. Şimdi bu nasıl yapıldığını hızlı bir şekilde göstereyim. Aktive eSIM diyorum. Buradan kabul ediyorum. Continue diyorum. Start Active eSIM diyorum. Ve beni direkt zaten sayfasına yönlendirecek. Burada sürdür diyorum eSIM etkinleştirmek için. Bekliyorum. Sürdür diyorum. eSIM etkinleştir diyor. Bu biraz sürebilir, bir dakika falan.
Evet, eSIM etkinleştiriyor diyor, sürdür diyoruz ve eSIM birazdan etkinleştirilecek. Şimdi biz buradan ayarlar kısmına gidiyoruz. Ayarlar kısmına gittikten sonra hakkındadan yerlerine bakacağız. Şimdi hakkında kısmına geldiğimiz zaman burada e-mailler yer değiştiriyor. Başta sizlere göstermeyi unuttum ama e-mailler yer değiştiriyor. Şimdi şöyle bir şey var. A'da eSIM kısmında Red T Mobile isimli bir operatör var. Bu operatörün e-mail'sini buradan yine görebiliyorsunuz. E-mailler yer değiştirmiş oldu. Bunun dışında fiziksel sim kartını aşağı taraftaki dört aylık kullanılmamış e-mail için fiziksel sim'i şu an takıyoruz. Taktıktan sonra da eSIM'i kaldıracağız ve birkaç konu var. Bunlar hakkında da konuşacağız. Videoyu kesinlikle kapatmayın. Evet, şu an fiziksel simimizi elime aldım, takıyorum. Şimdi iki tane e-mail oluştu gördüğünüz gibi. Videoyu tekrardan başlattım. Daha demin aktif olmadı fakat üst taraftan çektiğimiz zaman gördüğünüz gibi Türk Telekom artık aktif oldu. Alt taraftaki eSIM'de servis yok diyor. Şunu söyleyeyim, başta gözükmezse telefonu yeniden başlatın. Ardından zaten aktif olacaktır. Ayarlara gittiğimiz zaman da buradan genel hakkında gördüğünüz gibi burada Türk Telekom'a aktif oldu. Bunun dışında şunu söyleyeyim. Eğer ki telefonu bu şekilde kullanmak istiyorsanız telefonu ne sıfırlayacaksınız, ne güncelleyeceksiniz, ne de fiziksel sim kartını yerinden çıkartacaksınız. Şuradaki bulunan fiziksel sim kartını kesinlikle çıkartmayın. Yani kısaca yapacağınız işlem bu şekildeydi. Eğer ki işinize yaradıysa beğenmeyi ve abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hızlı bir şekilde eSIM'i kullanıp şu andan itibaren on iki ay boyunca eSIM'le birlikte telefonu kullanabileceksiniz. Şimdi sekiz ay kullandıktan sonra yılbaşından sonra da dört ay hak tanımlanıyor. O zaman da dört ay kullanabileceksiniz. Ocak, Şubat, Mart, Nisan'a kadar kullanabileceksiniz. Sonra normal bir şekilde fiziksel sim kartını tak çıkar yapın. Bunu yaptıktan sonra telefonu yine dört ay kullanabiliyorsunuz. eSIM'i de nasıl kaldıracağız? Hemen hızlı bir şekilde göstereyim. Yani videonun eSIM'i de nasıl kaldıracağız? Hızlı bir şekilde göstereyim. Videonun sonuna gelmiş gibi oldu fakat burada maalesef ki Red T-Mobile'i silemiyorum. Şuranın etkinleştiriliyor yazısının etkinleşti olması gerekiyor. Etkinleştikten sonra buradan da silebiliyorsunuz. Büyük ihtimal benden dolayı bir hata. Yani ileride illaki silebilirsiniz. Kısaca video bu şekildeydi. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.